Merhabalar. Vereceğim bilgi ile arkadaşlar soruyu çözmek arasında ufak bir fark var. Soruyu çözersiniz, cevaplara yazarsınız ama vereceğim bilgiyi lütfen notlarınıza yazın. Çünkü Anadolu'da çıkan ilk dini nitelikli isyanı sormuş. Toplumsal özellik taşıyan isyanın adı ne demiş arkadaşlar. Dikkat! Eğer bir isyanda baba, oğul, şeyh, derviş ve şah kelimeleri varsa dini kökenlidir. Bu birinci bilgimiz. İkinci bilgi ise isyanda sorulan e, ya da soruda sorulan arkadaşlar isyan Anadolu'da çıkan ilk dini isyan ve Yassı Çemen Savaşı'nın olumsuz bir sonucudur. Kaynaklarına bak hemen. Ve Kösedağ Savaşı'nı da hızlandıran gelişmedir aslında. Peki bu isyanın adı nedir? Babai İsyanı adı verilen Baba İshak isyanıdır. Anadolu tarihindeki ilk dini isyan da diyebiliriz arkadaşlar. Kaydetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.